Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dükkana yine efsane bir hediyesi gelmiş. Onu açacağız. Abim bugün iki tane açıyor. Çünkü bir tane görev tamamlayıp almış. O zaman hemen biz açalım. Ben videoya başlamadan önce günlük hediyemi aldım arkadaşlar. Şimdi efsanevi açacağız. Bu arada ama ben video çekmiyorum bu sefer arkadaşlar. O zaman hemen girelim dükkana.
Evet arkadaşlar, hadi. üç, iki, bir.
Haydi bismillah. üç, iki, bir.
Arkadaşlar.
Bismillah, hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar.
Melek çok iyi. Bende melek cin var. Ama bende sporda da kostüm var ya.
E, e, e ben, bende de Jinde var ve kardeşime de Zümrüt Prens Sprout çıktı. Hadi o zaman kostümleri deneyelim.
Olsun olsun. Evet. Şimdi seç.
Ben niye şimdi seçlemedim arkadaşlar ya, neyse.
Nice. Ne yesem? Benim Sprout'um. Hadi arkadaşlar.
Çift hesaplaşmadayız, yeneriz.
Baba. Evet arkadaşlar, yeneriz umarım. Yani ben Sprout da o kadar da iyi değilim. Yani yavaş vuranlar da iyi değil.
Yo, yavaş vurmuyor Sprout.
Dur ben
Sprout yavaş vurmuyor.
ben unuttum. Aa,
Öl öl öl, tamam öldü arkadaşlar.
ya bana da bırak bari şu buzu bana.
Bak, bırakmaya gerek yok.
Her şu buzu ben.
Hayır, kim öldürürse öldürsün. Çok mu önemli? Kazanmak önemli. Ya oğlum. Ha, bize gelmesinler. Ya ben
Oha!
arkadaşlar. Allah Allah.
Dog, Dog seni korudu.
Daha olmasaymış vallahi ölüyordum ha. Lan bir var orada. Ben
Sen Dog seni sevdi.
tamam da. Ama ona saldırmalıyız. Burada bir şey vardır abi. Evet var zaten de. Tam tutturup oğlum.
Nasıl diyor?
Bitiyor. Gel, gel buraya.
Nereden çıktı?
Arkadaşlar oha ama ya.
Bunu çok iyi.
Neyse şimdi.
Arkadaşlar bir tane daha maç oynayalım.
Hayır yok.
Ah be.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın ve bay bay.
Bay bay.